Arkadaşlar merhaba, ben Fatih Güldü. Bugün D J I Mavic iki Enterprise serisinin Advanced modelini inceleyeceğiz. D J I Enterprise ürünlerde cihazlarını hard case'e gönderiyor. Bunda da bu geleneği bozmamış. İsterseniz önce cihazı inceleyelim, kutu içeriğine bakalım. Smart Controller Advanced modelinde standart olarak geliyor. Ses transferi için yine hoparlörümüz mevcut. Lokal aydınlatma için ledimiz mevcut. Ve beacon mevcut. Beacon, e, diğer hava araçlarının bizi görmesini, e, bizi görmesinde çok faydalı bir, e, aparat bence. Cihaz gövde olarak diğer, e, Mavic iki Dual, e, serisiyle aynı gövdeye sahip. Kamerada ciddi bir değişiklik var. Şöyle koyalım. Ee, cihaz gene bir önceki modelinde olduğu gibi yirmi dört gigabayt dahili hafızayla geliyor. D J I takılabilir aksesuarlara, e, R T K modülünü de ekledi. E, Mavic serisinde bunu ilk defa yaptı. E, haritacılar için, e, özellikle bir avantaj oluşturmakta, iki santime kadar hassas ölçüm yapabilir hale gelmiş cihaz. Gövde yapısı, batarya, çanta ve benzeri tüm ekipmanlar aynı olsa da Mavic iki Advanced modeli önceki modellere göre daha gelişmiş bir kamerayla karşımıza çıkmakta. Öncelikle termal kamerasından başlamak istiyorum. Çünkü en büyük fark termal kamerasında. Bir önceki modeli olan Dual modelinde yüz altmış piksel termal çözünürlük varken yeni cihazımızda altı yüz kırk piksele ulaşmış termal çözünürlüğümüz. Görüntülerde de gördüğünüz üzere Dual ile oldukça büyük farklar söz konusu. Sizin için yüz metre yükseklikten her iki cihazı da test ettik. Öncelikle emniyet güçleri başta olmak üzere enerji sektörü, arama kurtarma, orman yangını, afet durumlarında son derece başarılı operasyonlar gerçekleştireceğini düşünüyoruz cihazın.
Zoom kamerasına geçecek olursak dört x optik, otuz iki x dijital zoom performansına sahip, bugüne kadar Mavic serileri arasında en fazla zoom oranına sahip olan bir cihaz haline gelmiş. Her ne kadar optik zoom sonrası dijital zoom'a geçişinden sonra, e, görüntüde bozulmalar oluşsa da tespit ve teşhiste fayda sağlayacaktır. Zoom kamera dört K çözünürlüğe sahip olmakla birlikte kırk sekiz megapiksel çözünürlükte fotoğraf çekebilmekte. Sonuç olarak uçuş performansı ve pratiklik olarak zaten kendini kanıtlamış olan Mavic iki modeli Mavic iki Enterprise Advanced ile bir önceki dual versiyonuna göre kamera konusunda oldukça büyük bir gelişme göstermiş. Daha fazla detay ve teknik bilgi için termal drone nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek üzere.